Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugünün konusu realme G T iki alınır mı aslında? Bildiğiniz gibi realme G T iki serisi ülkemize bir sene geç geldi. G T iki modeli geldi, realme G T iki Pro modeli geldi. Bununla beraber sayı serisi de geldi. Sayı serisine kastım ne? Realme'nin on modeli geldi, on Pro Plus modeli geldi. Sonrasında dokuz serisinden de birkaç cihazın geldiğini biliyoruz. Biz burada Realme'nin on serisini inceledik. Realme onu inceledik. Realme on Pro Plus'ı inceledik. Realme G T iki Pro'yu zaten biz yurt dışından gelirken getirmiştik bu cihazı. Onun incelemesini sizlerle yapmıştım. Hatta realme G T iki Pro ülkemize satışa efsane bir fiyatla çıkmıştı. Yaklaşık olarak on iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraya, on üç bin liraya satışa çıkmıştı ve ben de onun videosunu çekmiştim orada. Şimdi ise realme G T ikiyi biraz böyle sizlere alınır mı kısmında anlatmak istiyorum. Neden bunu yapmak istiyorum? Çünkü fiyatıyla dikkat çektiğini biliyorum bu modelin. Gerçekten de güzel bir fiyatı bulunuyor ama şunu konuşuyorum ben hep, cihaz biraz eski bir cihaz. O yüzden de alınır mı kısmında biraz soru işaretleri var kafamda. Bunu da sizlerle beraber biraz çözmek istiyorum. Evet, bu cihazın incelemesini yapamadık. Çünkü realme G T iki serisi için herhangi bir ürün gönderimi sağlamadı. Bu yüzden de yapamadık. realme on ve realme on Pro Plus modellerini zaten incelemesini dediğim gibi yapmıştık. Şimdi realme G T iki aynı Samsung Galaxy S yirmi F E'de olduğu gibi tasarım ve diğer özelliklerine karşı alınır mı alınmaz mı gibisinden konuşmak istiyorum. Tasarım kısmından biraz konuşmaya başlayalım. Şimdi baktığımızda sekiz nokta altı milimetrelik bir kalınlığımız var ve sonrasında da yüz doksan dört gramlıkta bir ağırlığımız bulunuyor. Yani aslında kompakt yapıdaki bir cihazdan bahsetmiş oluyoruz. En azından tasarım detaylarına baktığımızda çok da fazla ağır, çok da fazla kalın olmayan bir telefona beraber oluyorsunuz. Tasarım itibariyle büyük abisine de benziyor. Yani G T iki Pro modeline de çok benziyor ama onun gibi arka kapağında deri görünüm bir yapı yok. Yani kağıt görünüm daha doğrusu bir yapı bulunmuyor. Standart olarak orada camla beraber geliyor ve amiral gemisinde olması gereken özelliklerden bazıları varken bazıları tasarım kısmında olmuyor. Bunlardan bir tanesi plastik çerçeveye sahip olması. G T iki Pro'da burada metal kasa varken burada ise plastik bir kasayla beraber geliyor. Ön tarafındaki cam ise Gorilla Glass beş ile beraber korunuyor. Yani aslında G T dediğimiz telefonlarda, üst seviye performans olan telefonlarda bence bir özellik olarak metal kasaya sahip olmalı diye düşünüyorum. Burada da plastik bir çerçeveyle beraber geldiğini hatırlatmakta fayda var. E tabii ki fiyat tarafında da baktığımızda plastik kasayla gelmesi normal diyenler de olabilir ama Realme'nin G T serisi herhangi bir şekilde tasarımdan da ödün vermemesi gerekirdi diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi tasarım olarak bence güzel bir telefona benziyor. Şimdi ekran tarafına geldiğimizde ise buradaki ekran bence güzel özellikler taşıyor. Ekrana baktığımızda altı nokta altmış iki inçlik bir ekran var. AMOLED ile beraber geliyor. yüz yirmi hertz destekliyor. H D R on Plus sertifikası var. Maksimum olarak da bin üç yüz nit parlaklığa çıkabilen bir ekrandan bahsediyorum burada. üç yüz doksan sekiz P P I'de bizlere gösterebiliyor. P P I değeri biraz daha fazla. Neden? Çünkü ekranımız o kadar büyük değil. altı nokta altmış iki inç boyutunda ve Full H D Plus çözünürlüğü bizlere sunabiliyor. Gayet güzel bir ekran olarak gözükebiliyor. Evet ama ekran çerçevelerinin biraz kalın olduğunu düşünüyorum ben. G T iki Pro modeline baktığımızda ince çerçevelere sahipken G T iki modelinde biraz daha kalın tutulmuş bu. O da gayet normal. Yani G T iki Pro'dan ayrılması gerektiği için bu şekilde yapılmış ama genel itibariyle baktığımızda ekran özelliklerine, teknik özelliklerine baktığımızda İyi bir ekranmış gibi duruyor. Dediğim gibi kullanamadığımız için realme tarafı burada G T iki serisinin gönderimini yapmadığı için elimize almamız mümkün olmadı. Ben gene de teknik özellikler kısmında sizlere alınır mı alınmaz mı diye biraz da burada vurgulamak istedim. Yani hem tasarım kısmında hem de ekran kısmında yeterlilikleri sağlayabileceğini düşünüyorum burada. O yüzden bunu sizlere bahsetmek istedim. Gelelim şimdi performans noktasına. İçerisinde Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisi bulunuyor. Burada bir soru işareti bulunuyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz ve sekiz Gen bir Snapdragon ailesindeki sorunlu işlemciler olarak burada damgalandı. Niye? Çünkü Samsung yapımı olduğu için biraz da ısınma fazla oluyordu. Özellikle sekiz yüz seksen sekiz işlemcili telefonlar baya baya ısınıyordu. Baya baya yanıyordu. Burada da Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisi bulunuyor. Ha tabii ki markalar şöyle bir şey yaptılar. Ne yaptılar? Burada baktığımızda maksimum iki nokta seksen dört gigahertz'e kadar çıkan bir işlemci hızından bahsediyoruz. Markalar bunu biraz sınırladılar. Atıyorum iki seksen dört değil de burada bir doksan dokuz, iki veya iki yirmi gibi hızlara bunları sınırladılar ve maksimum performansı sunmasın, maksimum performansta ısınmasın gibisinden burada sınırlamasını gerçekleştirdiler. Biz bunu daha öncesinde nerede görmüştük? Samsung tarafında görmüştük. Samsung Exynos iki bin yüz işlemcisi de aynı şekilde yanan bir işlemciydi. Sonrasında Samsung ne yaptı? Buradaki işlemcinin gücünü biraz kıstı, hızını biraz kıstı. O ısınmanın önüne geçmiş oldu. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisini kullanan markalar da telefonlarında böyle bir yola gittiler. Bu da G T iki modelinde de bu şekilde olduğunu biliyorum. Birçok kullanan arkadaşım var. Bu yorumu yaptılar ama ben yine de Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisini almanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü sorunlu bir işlemci olduğunu herkes biliyor. Buna beraber de verimlilik kısmında da problemleri bulunan bir işlemciydi. Sadece ısınmasından değil, verimlilik düşüşleri, yani bataryadaki düşüşlerde de sorunlar gözetebiliyordunuz. Bunu da sizlere söylemek istedim. RAM tarafına baktığımızda sekiz yüz yirmi sekizlik versiyonu bulunuyor. on iki iki yüz elli altılık versiyonu şu anda fiziki mağazalarda bulunduğunu hatırlatmakta fayda var. Şu anda Hepsiburada tarafına realme G T ikinin sekiz yüz yirmi sekizliğini on altı bin beş yüz doksan dokuz liraya satın alabiliyorsunuz. Böyle bir olay bulunuyor. Fiziki mağazalara gittiğinizde on iki iki yüz elli altılığı da bulabiliyorsunuz ve fiyatının da daha aşağıda olduğunu da söyleyebilirim. Yani oradaki mağazanın tabii ki fiyatına göre değişiklik gösterdiğini de hatırlamakta fayda var. Devam ediyorum şimdi. Evet, işlem tarafında güçlü bir işlemci olmasına karşın performans tarafında bir problemi olmayan bir işlemciydi. Yani oyunlarınızı yüksek ayarlarda oynayabileceksiniz. Yüksek F P S değerinde oyunlar oynayabiliyorsunuz. Bütün yüksek grafikli oyunları yüksek tarafta açabiliyorsunuz. Böyle bir olay bulunuyor ama dediğim gibi ısınan bir işlemci, verimli düşük olan bir işlemciden bahsediyorum. Ne kadar kısılmış olsa bile ben buna inanıyorum. Ve Android tarafında da aslında Android on iki ile çıkmıştı ve sonrasında realme U I üç sıfır ile beraber geliyordu. Sonrasında güncellendi ve realme U I dört sıfır ile beraber ve Android on üç ile beraber de telefonu kullanabiliyorsunuz. Telefon çıkış zamanına bakacak olursak da dört Ocak iki bin yirmi iki olarak gözüküyor. Yani bir buçuk senelik bir cihazdan bahsetmiş oluyorum ve iki yıllık maksimum ana güncelleme, yani Android sürümü Ve üç senelikte güvenlik güncellemesi alacağını düşünürsek de şu anda bir buçuk senesine hali hazırda yemiş bir telefondan da bahsediyorum. Evet, kullanım esnasında problemler olmayacaktır çünkü realme gerçekten çok akıcı bir arayüz. Bunu da sizlere söyleyebilirim ve özelleştirme kısmında da gerçekten çok güzel bir arayüz. O yüzden de sıkıntısız bir şekilde telefonu kullanabileceksiniz ama güncelleme delisiyim ben diyenler varsa burada önümüzdeki süreçte problemler yaşamanız içten bile değil. Onu da sizlere söylemeden geçmek istemedim. Ve kamera tarafına geleyim artık. Kamera tarafında arka tarafta G T iki Pro modelinde olduğu gibi bir kamera bulunmuyor. Onu da şimdiden sizlere söyleyeyim. Burada ana kameraya baktığımızda elli megapiksellik bir kameramız bulunuyor. f bir nokta sekiz diyafram açıklığında ve O I S'de destekliyor. O I S desteklemesi gerçekten güzel bir olay. İkinci kameraya baktığımızda sekiz megapiksellik bir kameramız var. yüz on dokuz derecelik bir geniş açı kamerası bizlere sunabiliyor ve f iki nokta iki diyafram açıklığında. Üçüncü kameraya baktığımızda iki megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığında bir makro kamerası. Yani pakete baktığımızda elli sekiz ikilik bir sanki orta segment bir telefonmuş gibi duruyor. En azından böyle gözüktüğünü sizlere söyleyebilirim. Video tarafına geldiğimizde dört K'da videolar çekebiliyorsunuz tabii ki. Bu da Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisiyle beraber kolay olacak işlerden bir tanesi. Ön tarafa baktığımızda on altı megapiksellik bir kamera bulunuyor. f iki nokta beş diyafram açıklığında. Ön tarafta maksimum bin seksen p'de videolarınızı çekebiliyorsunuz. Çünkü genellikle Çin telefonlarda ön tarafta dört K çok fazla görmüyoruz. Burada da bin seksen p'de videolarınızı çekebiliyorsunuz. Ses tarafına geldiğimizde büyük abisi gibi stereo hoparlörü destekliyor. Bu da gerçekten güzel noktalardan bir tanesi. Eksik olabilirdi ama realme tarafı burada G T serisi olduğu için kimi özelliklerden kırpmak istememiş anladığım kadarıyla. Bu yüzden de stereo hoparlör içerisinde yer alıyor. Bangır bangır sesler çıktığını çok fazla düşünmüyorum ama yine de eşit bir şekilde sesleri verebilmesi gayet iyi olacaktır diye sizlere söyleyebilirim. Batarya tarafı belki de telefonun en beğendiğim noktalardan bir tanesi oluyor. Çünkü ufak tefek kasası var burada. Çünkü ben burada inceledim telefonu, gittim baktım, ondan sonra video çekmek istedim sizlere. Burada beş bin miliamperlik bir bataryamız bulunuyor ve altmış beş wattla beraber de hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. SuperVOOC olarak da bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada realme tarafı diyor ki otuz üç dakikada yüzde yüz dolum sağlayabiliyor. Yani telefon toplam olarak baktığımda güzel bir telefon olarak gözüküyor. Düz bir ekranla beraber geliyor. Ama şunu söylüyorum, işlemci kısmında Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz olması telefonun diğer özelliklerini bir adım geriye atan noktalardan bir tanesi olduğunda eklemekte fayda var. Diğer özelliklerine baktığımda tasarım kısmında güzel gözükse de plastik kasayla beraber gelmesi, G T serisi olmasına rağmen plastik kasayla gelmesi beni biraz üzdüğünü sizlere söyleyebilirim. Ama bunun dışında ekran özellikleri, kamera özellikleri yeterli gibi duruyor ve batarya tarafında bence iyi iş yapacaktır diye söyleyebilirim. Bu arada depolama biçimi tarafında da U F S üç nokta biri kullandığında hatırlatmakta fayda var. Bu yüzden de alırsanız eğer evet alabilirsiniz ama biraz da problemli bir işlemci olduğu için de diğer seçeneklere, diğer orta üst seviye seçeneklere bakmakta da fayda olacağını sizlere hatırlatabilirim. Peki sizler realme G T iki modeli hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce alınır bir telefon mu? Yoksa diğer telefonlara baktığımızda orta üst seviyedeki telefonların biraz daha iyi bir ekran, biraz daha iyi bir tasarımla beraber daha güncel yazılım desteklemesi sizi daha fazla etkiler mi? Etkilemez derseniz de ben sekiz yüz seksen sekizi kullanmak istiyorum. Oyun oynayacağım, bütün ayarları açacağım ve altmış F P S'te oynarım, oynayacağım derseniz de tabii ki sekiz yüz seksen sekiz tercih edebilirsiniz. Kamera tarafı benim için çok fazla önem arz etmiyor ama genel itibariyle başarılı bir kamera olsun derseniz de burada realme G T iki modelini tercih edebilirsiniz. Ben kendim Eren olarak bu fiyatlarla realme G T iki alır mıydım? Almazdım. Hatta liste videolarında da söylemiştim. realme G T iki siz istediniz diye bu listeye koydum demiştim. O yüzden de realme G T ikiyi ben Eren olsaydım bu fiyatlarla beraber çok fazla tercih etmezdim diye düşünüyorum. Alanlar varsa hayırlı olsun, güle güle kullansınlar. Eğer kullananlar varsa da lütfen kendi görüşünüzü bizlerle paylaşmasını unutmasın. Ve ayrıca eğer realme G T iki kullanıyorum ben, kendi deneyimlerimi sizlere de aktarabilirim, takipçilerinize de aktarabilirim. Eren sekiz yüz seksen sekiz bu şekilde bir performans sergilemiyor. Kısıldıktan sonra işlemcinin hızı çok iyi bir şekilde performans sergiliyor diye bana söylemek isteyenler varsa onları da sizin görüşünüzü bekliyorum. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Çünkü birçok insan fiyat performans olarak realme G T iki modelini çokça öneriyor. Bu yüzden de dediğim gibi bu videoyu da hazırlamak ve sizlere de duyurmak da istedim. Peki sizler de realme G T iki modeli hakkında görüşleriniz varsa lütfen benimle paylaşmayı unutmayın ve takipçilerimizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Video sizin için yararlı olduysa lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir de son hatırlatmayı yapmak istiyorum. Abone olduktan sonra çan işaretine basarsanız da video yüklediğimiz ilk andan itibaren bildirimlerini de sizlerin alacağını da hatırlatmakta fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.